Kanal D ekranlarında Perşembe akşamları yayınlanan Camdaki Kız dizisindeki Nalan karakterine hayat veren Burcu Biricik, yaşanan felaket sonrası kolları sıvayarak yardımlara destek olmaya başladı. Oyuncunun Şişli Belediyesi tarafından yürütülen yardım kampanyası sırasındaki görüntüleri belediyenin sosyal medya hesabından paylaşıldı. Aynı zamanda Camdaki Kız dizisinin oyuncusu Selma Ergeç'in de yer aldığı ekipten bazı kişilerle gönüllü olarak yardımları kolileyenler arasındaydı. Eşyaları tek tek elden geçirerek gelen malzemeler için sağlamlarını ayırıp deprem bölgesine gönderilmesine yardım eden oyuncu elini taşın altına koyan pek çok ünlü isimlerden birisi oldu. 6 Şubat gecesi yaşanan ve merkez üssü Kahramanmaraş Elbistan'da olan 7.7 büyüklüğündeki depremin yaraları sarılmaya çalışılıyor. Tüm yurt genelinde yaşanan yardım ve destek çalışmalarına pek çok ünlü isim de dahil oluyor. Kimileri sahaya inerek birebir yardım topluyor, gelen yardımları istifliyor ya da deprem bölgelerinde ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Kimi ünlü isimler de binlerce takipçi sayısına sahip sosyal medya hesaplarından bilgiler paylaşıyor. Depremzedelerden gelen mesajları, göçük altında olanlardan gelen konum bilgilerini yayınlıyor ve bölgeye gerekli olan malzeme listelerini, nerelere yardım yapılabileceğini aktarıyor. Aralarında Demet Özdemir'in de bulunduğu pek çok oyuncu bir süre önce setleri durdurup karavanların, jeneratörlerin ve ihtiyaç duyulan setteki kimi aletlerin deprem bölgesine gönderilmesi için çağrıda bulunmuştu. Sinema meslek örgütlerinden de gelen çağrılar dillendirilmiş ve ilk önce Ay Yapım'ın destek verdiği kampanyada kısa sürede diğer yapım şirketleri tarafından da benimsenmişti. Setlerin durdurularak karavanlar ve gerekli malzemelerin sahaya gönderildiği pek çok yapımcı firma tarafından duyuruluyor. Her hafta dizilerde görmeye alıştığımız ünlü isimler halka birlikte tek yürek bir şekilde yardım ve destek faaliyetlerinin kampanyalarına ortak oluyor. Sesleri duyurmaya çalışıyorlar. Yakınları göçük altında kalan kimi ünlü isimler de yine sosyal medya paylaşımlarıyla dikkat çekiyorlar. Yaşanan felaket sonrası elini taşın altına koyan ve bilfiil sahada olan isimlerden birisi de Burcu Biricik. Oyuncu Şişli Belediyesi organizasyonu ile toplanılan yardımların yerine götürülmeden önce ayıklanma işlemlerini yürütürken Belediye Başkanı Muammer Keskin'le bir araya geldi. Burcu Biricik dizi setlerinin durdurulduğunu belirterek hayat devam ediyormuş gibi davranmak istemiyoruz. Yani çok korkunç bir şey yaşadık. Ben herkesin bunun farkında olmasını istiyorum sadece. O yüzden setlerimizi durdurduk. Çünkü dedik ki hayat devam etmiyor. Hayatı en fazla bunu yaparak ve oradaki insanlara bu destekleri ulaştırabilirsek hayat devam edebilir açıklamasını yaptı. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.